Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyetime dahil olabilir. Niyetim niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına öngörülerim. Bakalım siz değerli izleyenlerimi şifasıyla e, bulsun arkadaşlar. Şu an videomu kim açmışsa onun niyetine olsun. Kolektif bir bakım. E, kişiye özel değil arkadaşlar. Kişiye özel bakımlarımız da şu an için e, yok. Bunu da belirtmek isterim. Hadi bakalım, bütün hayırlı olsun ve zamansız zamana karşı e, sizlerin niyetine alarak e, niyetlerinize özel bir şekilde e, yıldıznamemizi açıyorum arkadaşlar. Sizi üzen, sizi kıran kişiler uzaklaşsın. Size mutluluk veren, özlediğiniz, sevdiğiniz kişiler de yakınınızda olsun arkadaşlar. Özellikle elli, altmış, yetmiş doğumlu izleyenlerin bir kırgınlığı var. Ve seksen ile doksan bir doğumlu olan izleyenlerin de ilişkilerinde sıkıntılar olduğunu yıldıznamemiz direkt bize belirtti arkadaşlar. Böyle bir e, hareketlilik var. Bir şeyin e, hazırlığı, bir şeyin telaşı da olabilir siz değerli izleyenlerim. E, ama şunu e, belirtmek istiyorum. Bir konuda karar almışsınız. Bu kararın arkasında e, do, e, duracaksınız arkadaşlar. E, niyetiniz, dileğiniz e, ve e, gönlünüzden, aklınızdan geçirdiğiniz e, bir konunun en yani en büyük konu, hayatınızda böyle en büyük meşgul eden konu e, birinin dönmesi olabilir. Biriyle bağlantılı e, arkadaşlar. Yani gelmesi, dönmesi, konuşmasıyla bağlantılı olarak gözüküyor. Bu eş olabilir, sevgili olabilir, e, evlat olabilir. E, ve öncelikle şunu belirtmek istiyorum. E, ve şöyle e, yorumlamak istediğimde tam burada siz değerli izleyenlerim kalbinize doğru uzanan e, ve kalbinize sıkıntı veren, e, kalp çizginize sıkıntı veren e, ve e, bunun dahilinde kişiler var e, ve bu kişiler e, bedeninizde e, yorgunluk, e, uyku hissiyatının çok olması e, ve işe gidip gelirken halsizlik gibi e, durumların olması ve bedeninizde de e, hanenizde e, olması gibi durumları yaşadığınızı görüyorum şu anda. E, yani sanki olgun düşünemiyor ya da böyle olgun kararlar ya da net kararlar veremediğiniz bir süreçten e, geçtiğinizi görüyorum. E, böyle bir kalp çizginiz o kadar daralmış ki ilişkilerinizdeki e, bazı kişiler e, ya da geçmişinizdeki ilişkiniz O kadar sadık bir ilişki değilmiş. Yani size karşı sadık bir kişi değilmiş bu arkadaşlar. E, ve çünkü kalp çizginizi çok daraltmış ve kendi bildiğiyle e, hareket eden, kendi bildiği gibi davranan e, bir kişinin olduğunu görüyorum. E, ve bu kişi daha çok sizin kalp çizginizi daraltmış. E, fakat burada e, şöyle bir durum var. E, herhangi bir şekilde hanenizde okunan e, ve e, böyle bir e, böyle bir ibadet okunan dua, e, bir sure, ezan e, ya da böyle bir şey okunduğu zaman e, bedeninize ve ruhunuza bir daralma, sıkıntı e, geliyor arkadaşlar. Bu daralmayla birlikte hanenize karşı e, bir uzaklaşma yaşıyor olabilirsiniz. E, çünkü e, size baktığım zaman e, ruhunuz e, daralıyor, sıkılıyor. Aynı zamanda kendi kendinize ister istemez gülebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunları aslında bir nevi istemsizce yapıyorsunuz. Aslında bilinçaltınız e, normal bir şekilde yerinde ve yaptıklarınızı görüyorsunuz. E, yani yaklaşık böyle bir e, iki bin dokuzdan beri, özellikle belirtmek istiyorum, iki bin dokuzdan beri hayatınızda ve kendinizle bazı değişiklikler fark etmişsiniz. Dikkat dağınıklığı, e, unutkanlık e, ve bunun dahilinde sessiz bir insanken sesinizi e, daha çok böyle çıkarmak yerine e, kendi kabuğunuza ve kendi içinize çekildiğinizi görüyorum. E, ve bu durumdan ötürü e, kimseye karşı güvenemediğinizi görüyorum. E, fakat e, burada ayağınıza, kapınıza kadar gelen e, bir misafiriniz, bir davetliniz var. E, ve e, siz e, şöyle bir söz kullanmış olabilirsiniz. Şöyle bir dua etmiş olabilirsiniz. Bir mucize olsun e, ya da e, bir şey olsun. O şey benim e, mucizem olsun dediğiniz bir duanız var. E, ve bu duanız tutuyor arkadaşlar. Kapınıza kadar gelen bir misafiriniz e, ve bir e, böyle iyi niyetli birisi var. E, ve bu kişinin e, kapınıza kadar geldiğini, e, kapınıza vurduğunu ve aynı zamanda bu kişiyi görünce biraz böyle şaşırma durumuna kadar gideceksiniz arkadaşlar. Çünkü bu kişinin e, sizden bir yardım talebi olacak ve tanımadığınız ve hiç tanımadığınız bir kişinin kapınıza geleceğini görüyorum. Bu kişiye sağ elinizle e, o istediği şeyi, o istediği yardımı verin. E, çünkü verdikten sonra da kariyer konusunda, çünkü en çok e, şu anda e, istek o konusunda, istekleriniz konusunda maddi konular Ön sırada yer alıyor. Yani ön planda yer alıyor. E, maddi konularda bir tane isteğiniz olacak ve bu da e, biraz böyle uzaklıkla alakalı, uzaklıkla bir e, istek gözüküyor. Yani istek bir yere gidip kariyer yapabilirsiniz, uzak bir yere taşınabilirsiniz. Taşınma fikri olabilir. Ev değiştirme, alma fikri olabilir. Yani böyle e, kendiniz için bir şey yaptığınızı e, ve yapacağınız bu şeyin geleceğiniz için de etkili olacağını görüyorum. Maddi konuda çünkü e, tamamıyla e, kendinizi mucizelere odaklamış ve umut beklediğinizi görüyorum. E, kapınıza gelen bu misafir sizin e, evinizin, hanenizin e, maddi böyle bereketini açacak olarak gözüküyor. Resmen böyle su gibi, şelale gibi hanenize bir e, ticaret akışı olacak arkadaşlar. Hanenizde bir ticaret akışı olduğunu göreceksiniz. Hanenizde alınamayan, e, yerine koyulamayan şeylerin, özellikle borçların e, yavaş yavaş kapanacağını ve bunun doğrultusunda nasıl e, bir anda böyle bundan olacağını göreceksiniz arkadaşlar. Bu açılımı dinledikten sonra özellikle, fakat e, şuna çok dikkat edin. E, çevrenizde e, böyle bir kısa boylarda, e, hafif kilolu e, ve bunun doğrultusunda e, hanenize e, girip çıkan e, ve e, bir kişi var. E, bunun e, bu kişiye böyle baktığım zaman e, böyle gözlerinin büyük olduğunu ya da böyle hani pörtlemiş derler ya, renkli gözlü bir kişi değil. Resmen e, böyle e, hafif böyle dudakları dolgun, kirli sakal, e, yüz yapısında, çene yapısındaki kemikleri çok belirgin arkadaşlar. Çenede bir gamze boşluk olabilir, yanağında olabilir. Çok art niyetle düşünüyor sizin hakkınızda ve sizinle birlikte hanede yaşayan kim varsa onların hakkında da art niyetli olduğunu e, belirtmek isterim. E, ve yakın zamanda özellikle böyle üçlü vadeler içerisinde e, hanenin dışında yapılacak bir tartışma var. Fakat bu tartışma e, haneye yakın bir yerde olacak ve e, söz konusu siz olacaksınız arkadaşlar. E, akraba çevrenizden e, bir kişi, e, bu biraz böyle baba tarafına bağlı olarak gözüküyor. Fakat burada böyle amca dayı isim yani söylemeyeceğim ama kim olduğunu. E, çünkü siz o kişiye gayet iyi biliyorsunuz. E, ve e, bu e, size karşı bir savaş açmış bu kişi. E, size karşı hanenizde e, bir tartışma, bir gerilim yaratmak istiyor. Sizin bir kariyer planınız var e, ve sizin bu kariyer planınızın e, olmasını e, istemiyorlar arkadaşlar. E, istemediği için Böyle hanenin etrafında annenize babanıza sizi kötülemek amaçlı e, bazı böyle iftira şey tarzı şeyler söyleneceğini ve sizin bunu sonradan duyacağınızı görüyorum. Hane içerisinde değil ama dışarısında yaşanacak bir tartışma gözüküyor arkadaşlar. Bu tartışma biraz hanenin içerisini e, böyle sıkıntıya sokacak. Çünkü zamanında hanenize uğrayan e, ve e, hanenizle bağlantılı e, baba tarafından özellikle hanenize uğrayan böyle bir iki kadının bir tanesinin yaşlı olduğunu görüyorum. Bir tanesi hala belki de şu an e, hanenize uğraması bile size küslük ya da e, sizinle konuşmama gibi durumu içerisinde. Yani o kişiyi sevmiyorsunuz, öyle söyleyeyim. Direkt bunu belirtebilirim. E, annenizle babanızla arasında bozmak adına ki annenizle babanızın daha öncesinde e, haneye karşı bazı konularda anlaşmazlıklar, tartışmalar yaşadığını görüyorum arkadaşlar. E, ve bunun dahilinde hanenin huzurunu, çocuklarının huzurunu bozmak adına evliyseniz evlilik içerisinde geçerli bir durum, yapılmış bir işlem. E, evinizin herhangi bir yerinde e, ya da e, böyle bir yağ, donuk yağ tarzı e, bir şey bulmuş olabilirsiniz. E, ve bunun sorumlusu o iki tane bayan olarak gözüküyor. Onları siz çok uzakta aramışsınız e, belli ki e, ve belki de şüphe duyamamışsınız kimseden ama onlar yakınınızda arkadaşlar. Sizi çekemedikleri için haneye kıskançlık, vesvese e, ve aynı zamanda e, zalimlik yapmak için e, yaptıkları, e, gizledikleri bir yol. Rabbim böyle büyü yapana da yaptırana da hayır vermesin arkadaşlar. Zaten çok büyük bir ahınız var. O ahınız gerçekten yeri göğü inletmiş. Bu kişilerin hanesini inletmiş. E, ve burada e, şunu belirtmek istiyorum. İki tane insan var e, ve bu insan belli ki birine kavuşmak istiyorsunuz ya da birinden mesaj bekliyorsunuz. E, ve bu istediğiniz gibi olmamış sanki. E, buna biraz canınız sıkkın ve burada arkadaşlar e, C ve E harfi var. C, E harfi ikili vadelere kadar e, bu kişiden e, bir adım almışsınız. Yani bu kişi sevdiğiniz bir kişi. E, onu terk edemediğiniz, alıştığınız, hatta sizi sevip sayan bir kişiymiş. Fakat e, o kadar çevre etkisinde kalmış ki, o kadar çok çevresindeki insanlar bunu etkilemiş ki e, size resmen böyle yüzünü çevirmiş. Fakat e, size karşı yaptığı bu hatayı anlamış olarak gözüküyor. Yani size karşı hata yaptığını anlamış en azından. Bunu belirtebilirim. Fakat e, bu kişi e, sizin böyle bir Kalbinizde hala duruyor, bilinçaltınızda hala duruyor. E, sanki bu kişiden bir intikam almak istiyor olabilirsiniz. Çünkü bu kişiye çok öfkeli olduğunuzu görüyorum. E, fakat intikam alacak da gücünüz yok. Yani yapamıyorsunuz arkadaşlar. E, bu kişiye karşı beslediğiniz bir duygu var. Nefret mi, aşk mı, sevgi mi, bunu hala çözememişsiniz. E, çünkü yaptıkları çok fazlaymış. E, gerçekten sizi hayal kırıklığına uğratmış. E, bu yüzden oturup beklediğinizi görüyorum. Çok da iyi bir hareket yapıyorsunuz. Çünkü bu kişi e, sizi böyle e, çevresindeki kişilere sormaya, soruşturmaya başlamış. E, yani bu kişinin sizden alacağı ya da size vereceği bir şey olacak ilişkinizdeki kişi. E, burada bir iki tane insan yüzü gözüküyor ve bakılırsa arkadaşlar e, böyle bir uzun boylu kişi olarak da belirtebilirim. E, ve bunun dahilinde böyle bir el ele tutuşup e, sanki böyle bir e, köprü gibi bir yer var, bir yol var. E, sanki e, bu kişi size bir şey veriyor eliyle ve el ele tutuşuyorsunuz o an. E, sanki sizi özlemiş gibi bakıyor e, ve baktığı zaman gerçekten yüzünüzde manalı manalı baktığını ve özlemiş gibi baktığını görüyorum bu kişinin. Zaten arkadaşlar bu çok net bir şekilde gözüküyor. Fakat e, bu kişinin hayatında çok bencillik verdiği şeyler var. Haberiniz olsun. Her ne kadar size adım atacağını söylesem de hayatında farklı farklı öncelikleri olan bir kişi e, ve size e, ya bir şey söyleyecek o an kendi hayatıyla alakalı, kendi ailesiyle alakalı. Çünkü bir yük, büyük bir yükü var. Bu yükleri taşımaktan yorulmuş e, ve sizi de yormak istemiyor artık. Size gerçekleri anlattığını görüyorum arkadaşlar. Siz bu kişinin sizden sakladığı bir sırrının olduğunu düşünüyorsunuz. E, bunu gelip size belirtecek. Burada bir beş rakam var. beşli rakamlarda da bu kalbinize giden yolda bu kişiyle bir buluşma, bir görüşme, bir telefon görüşmesi, mesaj gibi şeylerin olacağını belirtebilirim. Hiçbir şey olmasa bile bu kişiyle karşılaşma durumunuz çok yüksek olarak gözüküyor. Bu açılımı dinledikten sonra arkadaşlar. Fakat bu videoyu beğenip abone olmadığınız takdirde, çünkü tamamıyla bir emek videosu, tamamıyla bir e, e, buradaki arkadaşlar e, şu bir ay içerisinde bu videoyu ne zaman izlerseniz izleyin, bir ay içerisinde e, yaşanacakların telafisini bir ay içerisinde böyle e, bir ay içerisinde bunlar karşınıza çıkacak arkadaşlar.
İlişki konusunda bir güvensizlik yaşıyorsunuz. Eskisi kadar güven duyamadığınız bir kişi bu. Ee, ve dediğim gibi çok yükü var. Ee, kendi yükleri e, ve e, sizi de böyle bir sıkıntılar içerisinde bıraktırmış. Yani çok sessiz, sakin, yerinde duran, sabırlı bir kişi. Sabırsız olmaya, e, sakinliğinizi bozmaya ve özellikle ruh halinizin e, dediğim gibi bir anda değişip e, bir anda sakinken bir anda sinirli olmanız gibi durumlar e, meydana gelmiş arkadaşlar. Bu kişi sizi çok değiştirmiş. E, fakat siz bu kişiyi değiştirmek istemişsiniz ama bunları yapamamışsınız. E, onun çok yükü var. E, bu yüzden size bir şey söyleyecek. Sizden sakladığı bir sırrı, bir yalanın olduğunu düşünüyorsunuz. Bunu söyledikten sonra içiniz rahatlayacak arkadaşlar. Çok da sakin bir konuşmanın geçeceğini görüyorum. Kapınıza gelen misafirin, e, kapınıza gelen böyle iyi niyetli biri de olabilir, yaşlı bir kişi de olabilir, genç bir kişi de olabilir, üstü düzgün, üstü kirli bir kişi de olabilir, fark etmiyor ama kapınıza gelen bu kişiyi de geri çevirmeyin arkadaşlar. Bu kişiyi geri çekmediğiniz takdirde e, böyle bir e, bir şeyleri böyle böyle bir isteği olacak bir kişi bir eşya isteyebilir. Yani ufak tefek bir şey isteyecek aslında. Çok da büyük bir şey istemeyecek sizden. Onu verin arkadaşlar. Verdikten sonra elinize maddi bereket musluğu açılacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu konuda canınızı çok sıkmışsınız. Özellikle borçlar belki de canınızı çok sıkmış. Bunları da yavaş yavaş halledecek olarak gözüküyorsunuz. Ama hallede, hanenizi saran Hanenizi dört bir yandan saran yılanlar var. Bu yılanları hanenizden atamamışsınız. Hala hanenizin etrafında dolaşıyorlar. E, hala hanenizin etrafında dolaşarak dedikodu yapıyorlar. Hanenize dedikodu yaparak lafla e, size böyle bir kabus olarak, özellikle gece olarak, gece rüya olarak, halsizlik olarak, vücutta uyuşukluk, dikkat dağınıklığı, unutkanlık gibi şeylerden geri dönüyor. Özellikle bir baş ağrısını nadir belki de yaşarsınız. Belki şiddetli bir şekilde yaşarsınız ama nadir ya da çok yaşadığınız takdirde baş ağrısını çok şiddetli ve çok ağrılı bir şekilde yaşadığınızı belirtebilirim. Umarım arkadaşlar buraya kadar izleyen izleyenlerim varsa sürekli böyle şunu da belirtmek istiyorum. Bazı konularda, bazı durumlarda üç kişinin etkisi çok fazla var. Yani üç kişi, üçlü bir rakam çıktı üzerinizde. E, bu üçlü rakamın da etkisi, yani üç kişi olabilir, üçüncü kişi olabilir. Bunun e, dengesizliğini bayağı bir fazlasıyla yaşamışsınız. doksan doğumlu izleyenlerim, iki bin yılına kadar doksan doğumlu izleyenlerimin de e, parayla alakalı ve evrakla alakalı bir işleri var. Bunu da dörtlü bir süreçte halledeceğini yıldıznamemiz bize belirtiyor siz değerli izleyenlerim. Sürekli telefonumuz uyarı veriyor. Ee, Mobili kapattım. Bu sefer şarjda sıkıntı yaşadım arkadaşlar. E bugünlük bu kadar olsun mu? Olsun diyen dilleriniz, elleriniz, yazan elleriniz dert görmesin inşallah. Ve her zamanki gibi diyorum, beni buraya kadar izleyen, takip eden ve yorumlarında, beğenilerinde, kanala abone olarak desteklerinde süper teşekkürle bana hediye gönderen izleyenlerime ayrıca sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Hoşça kalın canlarım.